Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karides güveç yapıyorum. Gerekli olan malzemelerim: yarım kilo ayıkladığım, yıkadığım karidesim var. 200 gram istiridye mantarı, 4 adet yeşil biber, 1 adet kuru soğan, 4 diş sarımsak, 1 kase rendelenmiş domates. Sizler isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. Benim yazdan hazırlamış olduğum domates, onu kullanacağım şu an. 1 tatlı kaşığı pul biber, birer çay kaşığı karabiber ve tuz. Üzeri için 1 bardak rendelenmiş kaşar peyniri ve tereyağı, 2 çorba kaşığı da zeytinyağına ihtiyacımız var. Şimdi yapımına geçelim. Küp küp doğradığım soğanımı şöyle tavama aldım. Üzerine 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Ve ufak ufak doğradığım sarımsaklarımı da ekliyorum. Bunları güzelce kavuracağım. İyice kavrulan soğanlarımın üzerine sırasıyla tabii ki biberlerimi de ekliyorum. Ve bunu da çok güzel bir şekilde kavuracağım. Sıra geldi mantarları eklemeye. Mantarlarımızı ekledikten sonra ocağımızı harlı konuma getirelim. Açalım altını. Mantarlar fazla suyunu salmasın. Malzememiz sulanmasın diye. Bu şekilde de kavurmaya devam edelim. 1-2 dakika bu şekilde kavurduğumuz malzememize şimdi de domateslerimizi dökelim. En son karideslerimizi de dökelim arkadaşlar. Bu şekilde de 2-3 dakika kavuralım. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Baharatlarımızı da dökelim. Bu şekilde 2-3 dakika kavuracağım ve ocağımı kapatacağım.
Evet arkadaşlar, karidesimizi hiç sulanmadan bakın şöyle göstereyim. Harlı ateşte güzelce pişirdim. 3-4 dakika kavurdum, yetti. Şimdi fırına dayanıklı güveçlerimizi taksim edelim. Malzememden 5 kişilik çıktı arkadaşlar. Bunu da diğer güvecime dökeceğim. Üzerine rendelenmiş kaşar peynirimizi dökelim. Ve tereyağı, 2-3 parça tereyağı. Hazırladığımız güveçleri 200 derecedeki sıcak fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti ve nar gibi de kızardılar. Şöyle göstermek istiyorum. Kaşar peyniri erimeden servis ederseniz çok daha lezzetli bir şekilde yersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.